Merhaba arkadaşlar. Sizinle açık tercih nokta com'daki soru arama işlevini nasıl daha etkin ve iyi bir şekilde kullanabileceğinizi konuşacağız. Evet, öncelikle derslerim kısmını açıyoruz ve diyelim ki arkadaşlar biyoloji dersinden bir soru araması yapmayı düşünüyoruz. Bunun için arkadaşlar biyoloji derslerini açtıktan sonra zaten testler ve kitaplar ve hemen yanında soru ara kısmı var. Soru ara sekmesine tıkladıktan sonra arkadaşlar diyelim ki aşağıdakilerden hangisi canlılarda görülen boşaltım türlerinden değildir gibi bir soruyu bulmak istiyorum. Bunun için arkadaşlar tutup da aşağıdakilerden hangisi canlılarda görülen kısımlarını yazmaya gerek yok. Sorudaki can alıcı kelimeyi buraya yazmamız yeterli arkadaşlar. Nedir buradaki o can alıcı kelime? Boşaltım türleri. Hemen arkadaşlar boşaltım türleri diye yazıyorum ve arkadaşlar ara diyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar sadece bir tane soru direkt karşıma çıktı. Ve arkadaşlar bu sorudaki doğru cevabın ne olduğunu da hemen şimdi buradan tıklayıp görebilirim. Ben cevabı bilmeden herhangi bir seçeneğe tıkladığımda zaten uygulama bana doğru cevabı gösteriyor. Gördüğünüz gibi sindirim atıklarını atma bir boşaltım türü değilmiş arkadaşlar. Bunu da hemen gördük ve geçebiliriz. Ee, ve arkadaşlar burada eğer ki boşaltım türleri diye genişçe yazmasaydım, sadece boşaltım kelimesini aramış olsaydım karşıma bakın daha fazla sayıda sonuç çıkacaktı. Bunu ders çalışırken boşaltımla ilgili hangi sorular var bağlamında bakabilirsiniz. Ama daha özel bir arama yapmak istediğinizde dediğim gibi e, o kritik kelimeleri tam olarak yazmanız gerekiyor. Ve arkadaşlar hemen bir başka noktaya dikkatinizi çekeceğim. Boşaltım dediğimde bakın bir sürü arama sonucu çıktı. Halbuki ve bu çıkan sonuçlar farklı farklı biyoloji derslerine ait. Yani neydi onlar? Şöyle kısaca görelim tekrar. Bakın biyoloji, seçmeli biyoloji bir var. bir, iki tane. Sonra seçmeli biyoloji yine bir e, ve evet dört tane seçmeli biyoloji bir. Bir tane de biyoloji bir dersinden, ortak ders olarak biyoloji birden e, boşaltımla ilgili sorunun olduğunu gördüm. Yani şuraya geliyorum arkadaşlar. Eğer ki ben bu aramayı biyoloji biri favorilerime ekleyip de favorilerimden girerek, favori derslerimden girerek yapmış olsaydım, şimdi tekrardan bakın biyoloji biri açtım ve artık aramayı bu defa sadece biyoloji bir dersi içerisinde yapacak.
Hemen örneğini görelim. Ve bu defa bakın yine beş tane sonuç çıkartmadı. Sadece doğrudan biyoloji bir dersinin sorusunu karşıma çıkarttı. Yani dersi seçtiğimiz, sınava gireceğimiz dersi favorilerime aktararak, favori derslerime aktararak eğer ki bu aramayı yaparsak yine nokta atış şeklinde arkadaşlar hemen e, ilgili soruyu bulmamız mümkün. Burada ben bir şeye daha dikkatinizi çekmek istiyorum uygulamamız açısından. Arkadaşlar bakın, deneme sınavları ve çıkmış sorular, testler şeklinde iki alt başlık var. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi e, burada hem beş tane deneme sınavı hem de son yedi dönem sınav soruları mevcut. Ben özellikle şunu burada belirteyim. Arkadaşlar yirmi beş Mart e, yani yarınki online sınav için özellikle son beş dönem sınav sorularını çözmüş olmanızda büyük yarar var. Çünkü arkadaşlar bu kadar su-, kısa süre içerisinde Milli Eğitim Bakanlığı yeni soru hazırlamayacak. Bildiğiniz gibi son beş dönemin yeni müfredata ait olan son beş dönemin sınav sorularından bir seçme, bir karıştırma ile sınav soruları karşınıza çıkacak arkadaşlar. Evet, ben e, şimdiden herkese başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.